Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Brezzly yapan arkadaşımı getirdim. Bugün yanımda Batuhan var. Batuhan, hoş geldin. Şu anda Batuhan sesli de mikrofondan dolayı duyamıyoruz. İşte konuşamıyor mikrofonda olan bir hatadan dolayı. Arkadaşlar bakın, yapıyor zaten. Batuhan yüksel. Aga be. Of. Adama bak. Batuhan arkası açık. Kapalıymış. Kırdım galiba. Dediğim gibi arkadaşlar, adam Brezzly yapıyor ya. Ve bu arada gerçekten o Brezzly'yi yapmak emek istiyor arkadaşlar. Ama ben dalıyorum ona. Hop. Hop. Hop hop. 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 Tamam. Onu da kestik. Fırın. Tamam. Batuhan istersen gel bize bir mide Brezzly yap. Sarı gelmiyor. Aldım seni kameraya.
Ama oha ya!
Ama arkadaşlar gerçekten yani bayağı yani emek var dediğim gibi. Baksana nereden nereye geliyor adam. Ya tabii ki daha iyi yapanlar da var. Daha fazla emek verenler de var. Hani Batuhan da bayağı güzel yapıyor bence. Yani ben bile yapamıyorum. Batuhan ben ortaya toplayacağım. Opsi yapalım. 3 haftada yapabildim. 3 hafta mı? Siz kaç haftada yaptınız yapabilenler? Ya da kaç haftada yapılır? Herkes yorumları bekliyorum. Herkesin yorumuna kalp atacağım. Şu elmas da alayım aslında. Batuhan sen neredesin şu anda? Bizim yan beydesin galiba.
Yani güne 4-5 saat mi çalışman gerekiyor? Ya dediğim ki arkadaşlar çok zor bir olay. Batuhan ben bayağı bir malzeme topladım. Adam bize gitti, kırıldık.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Mükemmel. Batuhan neredesin? Diğer arkadaş da bize geliyor. Batuhan dur, set açayım, set açayım, bekle. Dal. Batuhan senin için moru kıracağım. Morun base'i yeşille kaplanmış. Bir dakika, morla yeşil team mi? Adamların gözü önünde iksir içtim. Hop bay bay. Tamam, onlar gitsin. Şu anda tek ben kaldım. Tamam, kır. Foto pembe abi. Lan beni nereden sanıyorsunuz? Kesin troll yapıyor da olabilirler arkadaşlar yani. Şu an dalga da geçiyor olabilirler. Adamlara video atsam tepkileri ne olur? <laughs> Bakalım tepkileri ne olacak. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyundu. Dediğim gibi bir dahaki videolar için kaç like'tı? 25 like gelirse yeni video hemen gelecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.